Arkadaşlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videolar karşınızda Bugün sizlerle birlikte hasta hasta video çekiyorum. Okula bile gitmedim arkadaşlar. Hastaydım ama bu videoyu size gerçekten çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar, bilmiş olduğunuz üzere yeni sezon geldi. Bu arada fazla biraz burun tıkalı konuşuyorum. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar yeni sezon geldi. Abi benim burnum niye böyle oluyor? bekle bir dakika. Evet arkadaşlar yeni sezon geldi. 44. Winner Pass'imiz geldi arkadaşlar. Ve bu Winner Pass'te 50 kademe geldi arkadaşlar. Herkes bunu sevindi. Direkt Winner Pass'ini açtı. Hatta ben de açtım arkadaşlar. Winner Pass'imi ilk defa bu arada Winner Pass açıyorum arkadaşlar. Ee, ya Toprak arkadaşımla birlikte açtık arkadaşlar. O bana Winner Pass'i yolladı arkadaşlar. Paramızı birleştirdik falan filan aldık arkadaşlar. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Arkadaşlar e, da burada bir çıkarsa arkadaşlar. he, Tamam arkadaşlar şimdi herkes bundan şikayetçiydi. Bakın 50 ellip kademe vardı ya arkadaşlar. Ama sadece 30'a kadar görevler vardı. Arkadaşlar 30'a kadar görevler vardı. Şu kademeye kadar arkadaşlar az önce ben oyuna girdim. Tamam mı? Böyle güncellemeler yükleniyor. Lütfen kapatmayın. Tabii o böyle bir saniye falan güncellendi arkadaşlar. Oyun ana ekranında ve arkadaşlar ben görevler geldi diye zannettim arkadaşlar ve girdim hemen karşıma böyle bir ekran çıktı. Bakın ikinci hafta görevlerine bakıyorsunuz değil mi? Mevcut değil diyor arkadaşlar. Bakın 80 veriyor. Bak bir de bunlar VIP açık değil arkadaşlar. Winner Pass açık değil. Bakın bakın Final açık olanları görüyorsunuz arkadaşlar. Bak bu eski görev. 45 likler eski görev arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın bunları benim yaptıklarım görevler arkadaşlar. 45 likler bak üstüne de bir de 45 lik. Arkadaşlar oyun yeni görevler getirmiş. Artık 50'ye kadar yapabileceğiz. Yani bunun için çok mutluyum. Bakın arkadaşlar benim yaptığım görevler şurada tamamlandı diyor Normalde 45'ti VP açık olmasa da arkadaşlar Mesela bakın şimdi VP açık olmasa da 80 arkadaşlar görmüş oluyorsunuz yani 45'ti ve 80'e yükseldi arkadaşlar Bunun için çok duyum herkesle mutlu olmuştur Çünkü arkadaşlar bu Winner Pass gerçekten kazıktı Yani bayağı bir 100, 140 tane falan arkadaşlar BC'miz geride kalıyordu bakın 140 PC'miz burada geride kalıyordu ve bu ödülleri falan alamıyorduk. Şu araba olsun. Diğer ödülleri alamıyorduk arkadaşlar. Ama artık arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Görev kısmında görmüş olduğunuz gibi Bakın. Mevcut değil diyor. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. 80'lik mevcut değil diyor arkadaşlar. Bakın olur olmaz videosunu çekiyorum arkadaşlar. Türkiye'de ilk ilk bu video olabilir yani. Bakın mevcut değil diyor. Görüyorsunuz. Bunlar gelecek ve arkadaşlar 50'ye kasabileceğiz yani bunun için çok mutluyum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, ama hala görevler gelmiş değil arkadaşlar. Görevler ne zaman gelir bilmiyorum ama e, yarın falan gelebilir arkadaşlar yeni görevler. Bakın yeni görevler Geliyorlar arkadaşlar hatta bakın arkadaşlar 10 seviye sır çantası bu görevi ben bunu yapmıştım arkadaşlar tekrardan gelmiş bakın bakın bunu da görmüş olduk bakın yavaş yavaş yeni görevler geliyor arkadaşlar bakın mevcut değil bunlar bunlar ne zaman mevcut olur bilmiyorum ama kesinlikle bir gün falan sonra mevcut olur arkadaşlar bu durumun aynı PUBG mobilde de olmuştu arkadaşlar eskiden Iron 5'inden sonra yeni görevler getirmişti getirmişler o kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar bu arada videodan like istemedim videoyu izliyorsanız bir like atın bir de abone olun arkadaşlar bir de yandan çıkan bildirimler açın çünkü bunu ilk çeken kanal ilk çeken kanal biziz. hem de aslında aslında çekiyorum arkadaşlar öksürük tuttu bırakmıyor okula bile gitmedim şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim pet çok güzeldi arkadaşlar Bayağı güzeldi ben sevdim şu tavanın güzelliğine bak mesela videosunu çekmedim ama arkadaşlar ben aldım ama arkadaşlar kazık yediğimi hissettim çünkü arkadaşlar 140 benzemiz Geride kalıyor ve bir daha verir pes alamıyoruz. Bir kere alınca mesela normalde hep alıyoruz ya. Artık alamıyoruz. Geride becerimiz kalıyordu. Yeni bir güncelleme geldi. Küçük bir güncelleme. Ve arkadaşlar yeni görmüş olduğunuz gibi e, şeyler geldi. Bakın 80 normalde 45 veriyordu arkadaşlar. VP açık olmasa bile, Winner Pass açık olmasa bile artık 80 veriyor. Winner Pass'in kendi görevlerinde de 70 falan veriyor arkadaşlar. Yeni görevler geldi. Bunu size haber vermek istedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Me görevler ne zaman mevcut olur bilmiyorum ama kesinlikle bugün içinde yar da, yarın arkadaşlar görevler mevcut olur ama bence yarın yeni günlük görevlerle birlikte e, yeni görevler de mevcut olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Ben, videoyu, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.